Mütekebbir, yani kibirli, hatta kendini beğenmiş. Kime derler dendiği zaman yine Evliyaullah Hazaratı bak nasıl, nasıl tahlil etmiş mevzuyu da ne cevap veriyor ya, o kadar güzel ama. Kibirli adam kime derler? Kısacık bir cevap. Kendi kendini aldatan acize derler diyor. Kendi kendini aldatan acize. Öyle değil mi? Kendi kendini tabii aldatan acize derler. Pekala. Ne yapar o aciz adam? O kibir ne yaptırır adama? Öyle fena bir sıfat ki o, Allah muhafaza buyursun. Uf. Şimdi tarif ediyor Allah Resulü. Diyor ki kibir mahlukat-ı hüdaya karşı sizleri, mahlukat-ı ila Allah'ın yarattıklarına karşı sizleri nazarı hakaretle baktırtır. Benim der o adam. Bakar şöyle, gramın kaç para senin der gibi bakar hem de. Bu hal geldi mi o adamın üzerine? Geldi. Bu ne demektir bilir misin diyor. Ne demektir bu? Allah ile azamet yarışına kalkmak demektir. Allah ile, ha Allah Resulü'nün söz naklediyoruz. Allah ile azamet yarışına kalkan kimse bilsin ki kendi kendini, Allah muhafaza, vallahi söylemeye korkuyorum ya, Hakk'ın gadabına siper etti diyor. Kim kurtaracak? Bir düşün. İnsaf ile bir düşün o adamın halini şimdi. Hali pür melalini. Hak ile azamet yarışına kalktı mı? Hakk'ın gadabına kendi kendini siper eder. Ne yapar? Bilmez o zavallı, bilmez. Cehilden dedik ya. Bilmez de hiçbir sahada hak ve hukuku yok iken kendisinin daima izzetli tutulmasını, aziz tutulmasını, hürmetli tutulmasını ister. E, kudret bırakmaz adamın yakasını. Diğer muhatabı olan insanlar da ona bakar, öyle bir hale büründürür ki onu layık olduğu yere oturtuverir. Bu sefer onun sinirine dokunur. Dokundu mu? Tahlil bu, tahlil. Sıkılıyorsanız anlatmayayım. Bu tahlildir. Evliyaullah tahlili. Allah Resulü'nün emri. Sıkıldığı zaman der ki diyor, ah bilmiyorlar, bilmiyorlar. Beni çekemiyorlar. <laughs> Kasten bana düşmanlık olsun, ben küçük düşeyim, ben zelil olayım diye böyle yapıyorlar der. Bilmez ki onun o garip düşüncesi, bak Allah Resulü'nün tarifi nerelerden yakalamış. Onun diyor o garip düşüncesi ona ne yapar bilir misin? Haset damarına neşter vurur diyor. Haset damarına neşter. Size burada birkaç konuşma evvel söylemiştik. Hasetten bahsolunduğu zaman, hasetten bahsolunduğu zaman, hatta şarkılarda bile böyledir.
Adamı. Ateş, bir ateş lafı vardır hasedin altında. Niçin vardır? Onu da söyledik. Zira Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Haset dedi bir ağaçtır. Dalları yeryüzüne sarkmıştır ama kökü cehennemdedir dedi. Ha, insana bulaştı mı onun için yakar o. Anlatabildik mi? Onun için yakar. Şimdi diyor ki onun o garip düşüncesi, hani bana kasten düşmanlık yapıyorlar demesi, onun haset damarını şırap diye açar, petrol gibi boşanır, alev aldı mı vücut ikliminde yangın çıkar. O zaman ne yapar o adam ya Resulallah? Bütün alemi insaniyete zarar vermeye başlar. Uuu, zarar vermeye başlar. Ne bileyim, acayip bir hal takınır. Kendi kendine huzursuz bir hayat sürer. Netice, hasılı vel mana, baha ile, baha ile yani para ile, servet ile, mal, mülk, cah ile, ne olursa olsun kasa keseyle verilip alınamayan o sayılı nefes yok mu? Parayla alabilir misin sayılı nefesi ya? Ha? Bastır milyonları bakayım, bir nefesini alabilir misin? Bak ne güzel söylüyor ecdat. Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi diyor. İşte benim hastaydı da sıhhatine öyle değil ki o. Manevi hastalığı söylüyor o. Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi demesi. İnsanoğlunun ömrü kısa, emeli uzun. Hayat sürüp gidiyor. Ömür treni bizi kabir çukuruna doğru çekmekte mi? Var mı itirazı olan? Yok, çekiyor arkadaş. Bak gidiyor, böyle gidiyor. Tamam. Onun o bir nefes sıhhat gibi demesi, sayılı nefeslerinizin en sıhhatsiz durumu hangisi bilir misiniz? Bilmem, söyleyeyim. Allahsız, Resulullahsız sarf ettiği nefestir der. Ecdat öyle der. Sıhhat o. Sıhhat o. Yoksa burada iki tane hap içmekle başımın ağrısı geçti. Sıhhat o. Madde sıhhat o. Biter bitmez. Manevi sıhhati kim temin edecek? Temin edecek. Allah Resulü'nden gayrı kim temin edecek? Hasılı parayla alınamayan, verilemeyen o nefeslerini Allahsız, peygambersiz tüketir. En son duruma geldi mi gamlı, tatsız bir ömür sürer. O yangın vücut ikliminde çıkmış, öyle kendi kendini yakar, tutuşturur, kül haline getirir, söner geçer gider. İşte bitti bu kadar. Şimdi ne diyor? Bir kere söylemiştik, münasebet aldı, bir daha söyleyeyim isterseniz. Olmasaydı, olmasaydı kibr ile riya, olmasaydı kibr ile riya, sensin ol beyti kibriya. Sensin ol beyti kibriya. Beytullah diyoruz Kabe-i Muazzama'ya. Beytullah. Ne demek Beytullah? Allah'ın evi. Güzel. Namazı kime kılıyorsun kardeşim? Allah'a mı, evine mi? Sana bir sual sorayım.
Allah'a kılıyorum. Peki niçin oraya dönüyorsun? Allah mekandan münezzeh değil mi? Evet münezzeh. Niye oraya dönüyorsun? İçeride mi? Mekan olur o zaman. Neydi o söyledik. Müslümanın zahirde kıblesi nedir? Kabe-i Muazzama. Manayı hakikatte kıblesi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dır. Hakikatte kıblen Hazreti Muhammed'dir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Çok söyle. Sırran kıble Allah'tır. Sırran kıble Allah'tır. Ha, şimdi bak ne diyor? Olmasaydı kibr ile riya, sensin ol beyti kibriya. Neden? Niçin İslam'da kibrin üstünde bu kadar duruyor İslamiyet? Neden bu kadar duruyor? Söyleyeyim mi ister misiniz? Yoruldunuz mu? Peki. Kibir dediğimiz zaman kibir insanoğlunda. Bunu çıkalım. Namaza durdun ne diyorsun? Allahu Ekber diyorsun. Bir kere söylemiştim size bunu ama şimdi münasebet aldım. Ekber. Demek ki mütekebbir Allah. Şeyde yok mu? Esma-ül Hüsna'da her sabah namazında okunmuyor mu? El müminül müheyminül azizül cebbarul mütekebbir diyorsun işte bak Allah'ın ismi mütekebbir. Peki Allahu Ekber dedin. Ne ifade ediyor Ekber? Büyüklüğü ifade ediyor. İşte efendim çok büyük. İsmi tafdil olur Ekber. Peki çok büyüklüğü ifade ediyor. Azam ne manaya geliyor? Azam. O da çok büyük manasına geliyor. Peki niçin namazda Allahu Azam demiyoruz da Allahu Ekber diyoruz öyleyse? He? Allahu Azam desen olmaz mı? Olur. Niçin Ekber diyoruz? Şimdi iyi dinle muhterem mümin. Azam çok büyük manasına gelir. <clears throat> Ekber de çok büyük manasına gelir. Azam sıfatta kullanılır. Ekber zatte kullanılır. Sen yaptığın ibadeti Cenab-ı Hakk'ın sıfatına yapmıyorsun. Zatına yaptığın için ekber diyorsun. Acaba anlatabildim mi? Ha? Ekber diyorsun. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın zatına mahsus olan Ekber ismiyle andığımız o büyüklüğü, bak ne dedik baştan söylüyoruz, zatına mahsus, zatına. Sen kendine takarsan ne olur? Şirk olur ya. Şirk olur. Müşrik miyiz biz? Hayır. Sen hiç gördün mü Süleymaniye Camii'nin karşısına bir adam dikilsin de amma ekberli cami desin? Olur bir kere cümle sakat. Ne der? Ne kadar azametli, heybetli der. Azamet bak, azamet. Ekberli demez. Ne kadar kibriya insan demez. Ne kadar azametli insan denir. Bir heybeti var, azameti var denir. Rahmetli efendi öyleydi hani. Ne kadar azametli adam dersin filan. Ekberli bir adam der misin? Hayır. Niçin? Ekber Cenab-ı Hakk'ın zatına mahsus. Azam sıfatına. İnsanlardan tecelli eden nedir? Hakk'ın sıfatıdır, sıfatı. Sıfatullah insanlardan tecelli eder. Zatı insanın insandan tecelli eder mi, etmez mi? Orası ayrı bahis. Oraya girmeyeceğiz.
Onun için ibadete durduğumuz zaman Allahu Ekber. Daha ibadetin o Allahu Ekber'in de farkına varırsa ki bir insan, mütekebbir Allah'tır. Ben acizim ya Rabbi demeye başladı mı Cenab-ı Allah diyor ki ben sana ibadet kapısında bir haz açarım. Haz-ı manevi. Öyle bir hale gelir ki o Müslüman dışarıya verdiği nefesi kapa ağzını tut bakayım kendini. İçeriye nefesi almak için bir iştiyak duyar adam. Aşk duyar. Aman der ağzımı bir çekse elini açsa da duymaz mısın? Duyarsın. O namaz öyle bir hale gelir ki o Müslümanda nefes alma ihtiyacı gibi olur kendisinde. Ben kendimden bahsediyorum şimdi. Benim gibi olmaz. Bir öyle. Bir yere gidip oturduğu zaman ikide bir de gözü saatte şu namazı bir kılsak da, bir de numaradır ha. Onda riya da vardır bak onu da söyleyeyim. Bazı kimseler öyle yapar. Efendim namaz filan, namaz bilmem ne. Şimdi size bir ahlak-ı Resulullah'tan bir nebzecik bahsedeyim. Müsaadeniz varsa, sıkılmadıysanız, yorulmadıysanız. Bir eve misafir gittiğiniz zaman, Allah Resulü'nün tarifi bu. Gittik, oturduk, pekala. Zamanı şu veya bu her neyse. Namaz saati geldi. Evet. Namaz kılınacak. O adamlar da oturuyor. Ev sahibine sakın dönüp sorma. Efendim öğleni kıldınız mı zaten biz? Bunu sorma. Sen kılacak mısın öğleni? Kalk, halini görmüyor mu seni? Kılması icap ediyorsa o da gelir kılar. Şimdi açık bir laf söyleyeceğim ama çoluk çocuk var içeride. Neyse, adamın gusül icap eder bir hali var. Olamaz mı ya? Ha? Gusül icap eder bir hali var. Trak dedi, kapıyı açtı. Sen de girdin efendim, selam aleyküm selam. Hatta bunun daha ince tarafı da vardır. Misafir kabul eder misiniz diye sorun der Allah Resulü. Öyle diyor. Misafir kabul eder misiniz? E de, buyurun efendim dedi, girersin. Bir de şunu, daha daha daha. O buyurun efendim demeye belki mecbur eder kendini. Sana karşı utanır da buyurun efendim der. Sen onun sade ağzından izin alma, gönlünden izin al diyor, gönlünden. Ey mümin, Allah'ın nuruyla bakıyorsun sen. Onun bak şöyle kalbine, şu anda beni istemiyor de. O daveti alsan dahi beni istemiyor de. Girersen biraz otur çık dışarıya. Daha önce tarafı bu. Girdin. Efendim öğleni kıldınız mı deme. Adam belki kılamayacak bir durumdadır. Durursun, onun hali müsaitse gelir seninle kılar. Bak şimdi ne yapıyor bizim Müslüman? Dikiliyor adamın karşısına. Efendim diyor öğlen veya ikindi kıldınız mı? Adam ne yapsın? Büküyor boynu, tövbe estağfurullah. E buyurun beraber kılalım. Bitti tamam. Dayandı. Şimdi adam diyebilir mi? Böyle böyle diye. Nasıl diyecek ev sahibi ya? Allah Resulü diyor ki karşındaki adamın iki ayağını bir pabuca sokma Müslüman, uyanık ol. Müslüman uyanık olur, uyanık. Hadisata ibret gözüyle bakar. İbret gözü. Niçin ibret gözüyle bakar? Bütün mükevvenata şöyle bir baktığı zaman, hatta bir Sübhane Rabbiyel Azim dediği zaman namazdayken mükevvenatın tamamını o Sübhane Rabbiyel Azim'de bulur da Allah mutlaktır der. Başka kudret yok. Allah mutlaktır der. Oh! Rahatladı, bitti. Sırtından yükü atar. Ya Rabbi sen bilirsin demeye başlar. Bu adam nasıl bakacak kainata? İbret gözüyle bakacak. Uyanık olacak, uyanık. Üsküdar'ın sakız kuzusu gibi değil öyle devamlı böyle sabit bir noktaya bakar. Öyle Müslüman olmaz. Uyanık olacak Müslüman. Böyle olacak gözleri. Uyanık. Allah Resulü'nün tarif ettiği Müslüman bu. Evladı iyalinize gelince gençlerinize, onlara da sizin kendi yetiştiğiniz zaman, her zaman söylüyorum bunu. Kendi yetiştiğiniz devrin ilmini değil, gelecek zamanın ilmini öğretiniz diyor. Ben demiyorum, Allah Resulü diyor. İsterseniz metnini de okuyayım. Metnini de okuyayım hadis-i şerifin. Sadece böyle mana verip değil. Allimu evladeküm li zamanin gayri zamaniküm. Allimu talim ediniz evladeküm, evlatlarınıza ilim öğretiniz. Li zamanin gayri zamaniküm. Kendi zamanınız için değil de gelecek zamana hazırlayınız bu gençleri diyor. E, buyuruyor. E peki bu gençleri gelecek zamana hazırlayabilmesi için bu zamanda yaşayan Müslümanın çok uyanık olması lazım. Öyle mi ya Resulallah? Tabii öyle ya, ne sandın? Ne sandın? Niçin? Benim lahmike lahmi, demike demi, ruhike ruhi ya Ali dediğim zat, amcamın oğlu olan o zat. Ne dedi Peygamberimiz? Eti etimdir, nefsi nefsimdir, ruhu ruhumdur, canı canımdır, kanı kanımdır dediğim o zat ilmin kapısıydı. Ben onu sana kapı olarak gösterir miyim? İmkanı var mı? Koca İmam Hazreti Ali. Bir menkıbesini anlatayım mı? İmam Ali'ye bir rahatsızlık geldi, hastalandı. Peygamberimize dediler ki Ali rahatsız. Hazık bir doktor bulun dedi. Hazık. Hipokrat yemin eden cinsten değil. Hazık bir doktor bulun. Hazakat sahibi. Mesleğinde zirveye çıkmış. Tamam. Getirdiler. Ali'ye hayır buraya getirin. Getirdiler. Huzur Resulullah'a. Ali dedi rahatsız. Evet efendim. Doktor da Yahudi ha. Yahudi hadi bak Ali. Peki. Geldi. Ali rahatsız. Evet. Onu muayene etmeden evvel seni buraya çağırmamın sebebi Ali'yi taciz etmeyesin içindir dedi. İyi dinle ya. Ali'yi taciz etmeyesin içindir. Sen beni muayene et. Peki. Uzattık oğlum neyse bilemiyorum. Baktı etti. İlaç vereceksen de ver. Verdi bir takım ilaçlar. Bak bak bak. Allah Resulü o ilaçları kullandı. Yarım saat sonra Hazreti İmam Ali şak diye geldi huzur Resulullah'a. Ondan sonra bu hadis-i şerif zuhura geldi. Bunu anlatmak istiyordu Cenab-ı Fahri Kainat. Ne dedi? Demike demi, lahmike lahmi. Etim etidir dedi. O ilacı ben aldım, Ali iyileşti. Bitti o kadar.
Ben sana onu ilmin kapısı yaptım ya. İlmin kapısı yaptım. Neredesin Müslüman? Neredesin? Kur'an-ı Kerim'i yüzünden okumayı bilmiyor Müslüman ya. Vallahi billahi ekseriyet bilmiyor yani. Evet, yeni Türkçeden okusam bilmem hatim olur mu? Can, olmaz, hatim olmaz da hakikaten hatim okuyanların sevabına iştirak etmiş olursun. Hadi diyelim o kadar. Olur, hadi o da güzel. Peki ama öğrensen günah mı girersin ya? Yani bunu bu kadar üstelemenin alemi yok ki. Çok zor da bilmem ne. Fransızca çok mu kolay? Adamda bir kere bir telaffuz var. Trajanti diyor, bilmem ne diyor. Hangisi telaffuz edebileceksiniz bunu? Bakayım hadi. Trajanti diyor adam. Ne r ne yumuşak g. Arapçada böyle bir şey yok ki. Ama Arapçadaki telaffuzu bildi mi bir adam dünyanın bütün lisanlarını kolaylıkla telaffuz edebilir. Hücreler kırılır, hücreler. Buradan buraya kadar olan kısım kırılır. Trak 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 kırılır. Fakir on iki yaşından beri gayril mağdubi aleyhim derim. Ha, bugün kırk dokuz yaşındayım. Aleyhim derim. Şimdi kaldırayım buradan birisi. A de bakayım değil mi? A, A der durur adam. Yok ki idman yok. Öyle değil midir? İdman yok. O idman olacak bu bazıda. İdman. Ondan sonra bak nasıl telaffuz edersin. Bir de şuradan misal de vereyim. Bir de şu çok affınıza sığınarak söylüyorum. Bu çok önemli benim için de onun için. Bilirsiniz konservatuvar binası vardır. Orada böyle şu duvar kadar bir ayna vardır. Ayna. Bütün millette toplarlar oraya bu haberleri okuyanları filan. Yemene kelimesi vardır. Yemene. Aynaya dikerler böyle tımarhane bahçesi gibi. Yemene ağzını düzeltir adamın. Konuşurken oraya oraya eğmesin, kaymasın diye. Orada düzeltirler. Ondan sonra adam çıkar haberleri okur. Akşam demez de işte görüyorsunuz. Onlar da şımarıyor mu nedir? Akşam akşam yapıp duruyor herif. Öyle öğretiyor. Ha, Kur'an-ı Kerim'in bir talihi var. Şey, talimi vardır. Bir dudaktan talimi vardır. Dudaktan talim. Bir de hurufat talimi. Medine hafızı olacak değiliz. Ama bir Müslüman evladı da kalkıp şöyle açtığı zaman Tebârekellezî biyedihil mülkü huve alâ külli şeyin kadir ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amela demeli ya. Demeli. Evvel emirde Allah Resulüne karşı vallahi billahi tallahi çok ayıp oluyor ya. Çok ayıp oluyor. Bugün için ona nasıl muhtaç isek, daha baştan söyledik ahlakına sıfatına diye muhtaç isek, yarın ebediyet aleminde o zat-ı ulyanın karşısına dikecekler bizi. Topladıkları zaman ümmetin ya Resulallah diyecek. Şöyle mi durmak, seyretmek o cemali ba kemali Muhammed Mustafa'yı güzel, böyle mi durmak güzel? Efendim ikisi de güzel, biri hürmetten, biri kabalıktan. Hayır ya değil. Ey başını suçlu ayağa kalk der gibi. Nasıl bakarsın Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın yüzüne? Nasıl bakarsın Hazreti İmam Ali'nin yüzüne? Nasıl bakarsın Ebu Bekir, Ömer, Osman Sıddık'ın yüzüne? Hazreti Fatıma'nın yüzüne? Hazreti İmam Hüseyin'in yüzüne? Nasıl bakarız? Emanet ettim sizlere. Buyurun. Buyurun. Emanet teslim alan bunlar mıydı bunlar? Gelin bakalım. Kim? Ümmeti Muhammed. Buyurun.
Boyunlar eğik. Ya Cenab-ı Allah'a niyaz edelim. Hep birden inşallah gönülden içinizde kim varsa ağzı dualı bilemiyorum. Onlardan istirham ediyoruz. Biz beden elimizi açıyoruz dua etmek için. İçimizde belki de gönülden elini açanlar vardır. Onların yüzü suyu hürmetine Cenab-ı Hak cümlemize hakikaten hakikaten Allah Resulü'nün çizdiği yoldan gideriz derler bazıları. Aşıkana göre değildir öyle, avama göredir o. Muhammed Aleyhisselam'ın çizdiği yoldan yürümek aşıkana göre değil. Siz aşık sadıklardan kurulusunuz. Muhammed Aleyhisselam'ın çizdiği yoldan aşık yürümez. Başını koyar, başını. Onun adım attığı yere sen ayağını koyabilir misin? He? Başını bir koy bakayım. Ey! Bak ne dedik? Hakikatte kıblen Hazreti Muhammed Aleyhisselam. Ey aşık-ı sadık! Onun çizdiği yola başını koy, başını. Canını koyanlar var. Ben öyle bilirim. Allah Resulü'ne öyle aşkı olanlar vardır ki, saçma sapan bir mendili kaldırsan, desen ki Allah Resulü buna terini kurulamıştı desen, canımı feda edeyim şu mendili.